Evet, sonuna gelmek üzereyiz. Şşt, Abuzittin. Efendim. Biz şu an haritaya bak bakalım, biz şu an hangi bölgedeymişiz? Biz şu an galiba kuzeye gidiyoruz. Doğru. Kuzey, kuzeye gidiyormuşuz. Yani tam ka- kaç güne gideceğimize gelir söyleyeyim mi? Tamam da kanka bir şey soracağım. Biz biz nereye gidiyoruz ve ne için oraya gidiyoruz? Ee, biz biz Okyanus Malikanesine gidiyoruz. Okyanus Malikanesine. Bir dakika, pardon, yanlış söyledim. Okyanus Malikanesi değil. Deniz Malikanesine. Deniz Malikanesine. Sadece ismi öyle. Yoksa normal, normalde ismi normal malikane. Pardon, yanlış dedim. Malikanenin ismi Abuzittin Malikanesiydi. He, tamam. Bizim benim ismimi koymuşlar. Evet. Ve tam kaç güne gelir söyleyeyim mi? Kaç gün? Tam dört yüz elli katrilyon gün. Vay be, çok kısaymış galiba bana göre. Evet, çok kısa. Bana bana göre. Evet. Bu arada bu arada biz bu yolda giderken burada hiç tabelalar çıkmadı. Aa, bak bir tane çıkmış. Ne yazıyor? Babaların babasının babasının Abuzittin'i. Babaların babasının Abuzittin'i ne demek? He, ben bu deyim ben bu deyimi biliyorum. Bu deyim değil ki. Pardon, bu deyim değil ya. Bu anlamı biliyorum. Anlamı ismi nedir? Bu anlamı bana dedem öğretmişti. Evet. Dedemin ismi ne? Dedemin ismi de Abuzittin. Ha. He. Abuzittin'in dedem bana dedi ki <clears throat> babaların babasının babasının Abuzittin'i demek Abuzittin bizim Abuzittin tam bir deliymiş demek. He, vay be. Senin deden tam bir dayıymış galiba. Evet. Ben o hayatımda hiç böyle bir kelimeyi duymamıştım. Dedem sadece söyledi. Tamam. Hanka yiyecek var mı? Var. Nerede? Bak şu kutuda. Bu yüzden buradan yiyebiliriz. Kaç tane yemek var? Bakayım. altmış dört pancar, altmış dört patates. İşte anladın. Çok az bu. Bu kadar yemekle bu kadar yemekle biz nasıl yetişeceğiz? Merak etme, burada da bakkal var. Bakkaldan patates alırız.
Biz biz sadece burada normal gidiyoruz. Yani sadece burada sadece burada gidiyoruz. Başka bir yaptığım bir şey yok. Tamam. Hayat çok güzel gidiyor değil mi? Evet. Aa bak balık var. Merhaba balık kardeş. Merhaba. Balık bana selam verdi. Her neyse ben biraz dinleneceğim. Hadi hadi uyuyayım. Anacığım köpek balığı. Falan köpek balığı yapmış. Ya görmüşüm ben. Neyse. Ben uyumaya devam edeyim.